Merhaba, Artcam'de mermer bir blok üzerine bir 3 boyutlu rölyef işlemesi yapacağız. Öncelikle yeni bir Ctrl N deyip yeni bir alan oluşturuyoruz. Şimdi işleyeceğimiz rölyefin kenarlarında 5'er santim boşluk kalacak. Toplam rölyefimiz 250 mm olacak eni. Biz bunu 350 mm olarak yazıyoruz. Boyu da 1200 mm olacak ama bunun 5'er santim boşluğuyla 1300 mm olacak. Şu 3 tane sıfır noktasını sol alttan veriyoruz. Tamam dedik. Yeni bir ekran açıldı. Bunun içerisine asistan kısmından bir dikdörtgen çiziyorum. Bu da benim vermiş olduğum ölçüden evet, istediğim ölçü 250'ye 1200. Oluştur dedim. Şimdi F9'a basarak bunu ortalattırıyorum. Kenarlarında 5'er santim boşluk kalsın istiyorum. Rölyefi işlediğim zaman tam ortalaması içinde, yani sadece orta kısmın işlemesi için de bir dikdörtgen şeklinde vektör çizdim. Şimdi buradan 3B görünüme geçiyoruz. Diyoruz ki rölyefler dışarıdan 3B model al. Buradan işleyeceğimiz STL formatındaki dosyayı seçiyoruz. Dosyamız geldi. Şimdi bu ekranı hiç kapatmadan, eğer 2B görünümdeyseniz buraya tıklayarak 3B görünüme geçiyoruz. Öncelikle merkez dedik. Burada bakın. Bunu çevirmemiz gerekiyor. Çevirmek için şuraya dikkat ederseniz mavi eksen etrafında döndürürsek bu ortalanacak. Mavi eksenimiz neymiş bizim? Burada mavi eksenimiz Z olarak görünüyor. Yani şuradan Z'ye 90 yazdım. Uygula dedim. Evet. Şimdi oldu. Şimdi de buradan enini boyunu ayarlamaya çalışıyorum. Şuradan evet, X boyunu ben 250 olsun istiyordum. Şu Y boy bağlayı kaldıralım. Y boyunu da 1200 olsun istiyordum. Evet. Uygula dediğimizde şimdi bunu şuna 250 yapalım tekrar. Şurayı 1200. Uygula dediğimizde evet, yakın bir değer verdi. Şimdi Z boyunu da 31 olarak verdi. Ben buradan şunu da kaldırayım ve diyeyim ki 15 mm. Uygula diyeyim. 15 mm derinliğinde 250 eninde 1200 boyunda bir rölyefim oldu.
Buradan yapıştır diyorum. Yapıştıra bir sefer basacaksınız. Fazla basmayın. Kapat dedik. Güzelce rölyefimiz burada oluştu bak. Şimdi 2B burada dursun. 3B görünümde kalalım. Takım yollarından şurada takım yollarından 3B takım yollarından rölyef işlemeye geliyoruz. Burada diyor ki tüm rölyef. Buradan seçili vektörler diyoruz. Şimdi 2B görünüme geldik. Şu vektörü seçiyoruz bakın. Bunu seçtiğimiz için sadece bunun içini tarama yapacak. 3B görünüme tekrar geldik. Buradan finish diyor. Finish seçeneğine tıklıyoruz. Şuradan yuvarlak uçlu 8 milim bıçağı aldık. Düzenle diyelim. Hızları ayarlayalım. Kesme hızımız 1000 olsun. Dalma hızımız 500 olsun. Çap 8, dik adım 20 demişiz. Yan adımı 1 verdik. 1.5 verdik. OK diyelim. Seç diyelim. Şimdi evet. Güvenli Z değerimizi 20 olarak ayarlıyoruz. Malzeme bloğu tanımlayın diyor. Model kalınlığını giriyoruz. Model kalınlığımız mesela 100 mm mermerimiz var. Buradan hesapla diyoruz. Evet, bunun taramasını yaptı. Güzel bir şekilde. Tamam. Şimdi bunu kaydedeceğiz. Şuradan takım yollarını kaydet deyip tarama 1 diye kaydediyorum.